Programlama dilleri hakkında insanların bilmediği bir şey ne biliyor musunuz? Tahmin ettiğinizden çok daha kolay öğrenilebilirler. Programlama dilleri, bizim konuştuğumuz farklı dillere benziyor. Tıpkı Türkçe veya İngilizce gibi, bilgisayarların da Python, Java ve JavaScript gibi kendi dilleri var. Bilgisayarınıza bir oyun yapması, bir uygulama oluşturması veya bir web sitesi tasarlaması için talimatlar verdiğinizi düşünün. Python, yeni başlayanlar için harika bir dil, sanki dost canlısı bir rehber gibi. Java, çok amaçlı bir alet gibi, süper güvenilir. Peki ya JavaScript? İnteraktif web sitelerinin arkasındaki sihir o. Yani bir dahaki sefere kodlamayı düşündüğünüzde, unutmayın, sadece yeni bir iletişim yolu öğreniyorsunuz. Küçük başlayın, meraklı kalın ve mutlu kodlamalar.